Endemik Yayınları Beta AYT Kimya Soru Çözümleri. Yukarıdaki elektron orbital şemalarına göre X ve Y atomları ile ilgili hangileri doğrudur? Açısal momentum kuantum sayısı L'si 1 olan orbital sayısı eşittir. L'si 1 olan orbital P orbitalleridir. Dikkat ederseniz X'te P orbitallerinden 3 tane var. Y'de de P orbitallerinden 3 tane var. Orbital sayısı eşittir. Doğrudur. Manyetik kuantum sayısı artı 1 olan elektron sayısı Y atomunda X atomundakine göre 1 fazladır. ML değerlerine bakalım. S için 0, S için 0, P için eksi 1, 0, artı 1. ML, S için 0, S için 0, P için eksi 1, 0, artı 1. Bana ML'si artı 1 diyor. Dikkat ederseniz X'te artı 1'e giren elektron sayısı 1, Y'de ise artı 1'e giren elektron sayısı 2 elektrondur. Y'deki elektron sayısı 2, X'teki 1 olduğu için Y'deki X'tekinden 1 fazladır. Doğrudur. Her ikisi de küresel simetri elektron dağılımına sahiptir. Dikkat ederseniz X P3 ile sonlanır, yarı doludur. Y de S1 ile sonlanır, yarı doludur. Yarı dolu olduğu zaman küresel simetri özelliği gösterir. Doğrudur. 16. soru. Yukarıda görüldüğü gibi bir bakteri hücresi %25'lik tuzlu su içerisine konulmuştur. Buna göre hangileri doğrudur? Bakteri su kaybeder. Bakterinin içerisindeki tuz oranı daha azdır. O da su oranının fazla olduğunu gösterir ve bakterinin içinden dışına doğru su çıkar. Bakteri su kaybeder. Doğrudur. Bakteri su kaybettikçe içindeki tuz oranı artar. Doğrudur. Zamanla bakteri içerisine tuz girişi olur. Bir defa osmoz olayında tuz girişi olmaz. Ya su girişi ya da su çıkışı olur. O yüzden doğru cevap 1 ve 2'dir. Elektronik konfigürasyonları verilen X, Y, Z elementleriyle ilgili hangileri doğrudur? X elementi birinci periyot 8A grubu elementi, Y elementi ikinci periyot 8A grubu elementi, Z elementi de üçüncü periyot 7A grubu elementidir. Y'nin birinci iyonlaşma enerjisi Z'nin birinci iyonlaşma enerjisinden büyüktür. Doğrudur. Çünkü iyonlaşma enerjisi periyot ile ters, grup ile doğru orantılıdır. Periyodu küçük, grubu büyük olan burada Y ve Z'den Y'dir. Bu yüzden Y'nin birinci iyonlaşma enerjisi daha büyüktür. Elektron ilgisi en büyük olan Z'dir. Doğrudur çünkü Z 7A grubudur. 8A grupları soy gazlardır. Soy gazlarda elektron ilgisi yoktur. X ile Z arasında bileşi oluşturur.
Bir defa soy gazlar bileşik oluşturmaz. Biz X'e 8A grubu, o da helyumdur. O yüzden bileşik oluşturmayacağı için doğru cevap 1 ve 2 olur. Kapalı bir kapta dengesi kurulmuştur. Bu sistemle ilgili hangileri yanlıştır diye sormuş. Mutlak sıcaklık 2 katına çıkarırsa basınç 2 katına çıkar. Sıcaklığı artırdığımız zaman tepkime girenler yönüne doğru kayar. PV nRT yazarsak hacmi sabit alalım. Sıcaklık arttı. Sıcaklık 2 katına çıktı. Sıcaklık arttıkça tepkime girenlere doğru kaydığı için mol de arttı. O zaman burada basınç 2 katından daha fazla olur. Çünkü mol artışı da var. Birinci seçenek yanlış olur. 20 derecedeki toplam molekül sayısı 30 derecedeki toplam molekül sayısından daha çoktur. Biz sıcaklığı artırdığımız zaman tepkime molekül sayısının çok olduğu yöne doğru kaymaktadır. Yani sıcaklık arttıkça molekül sayısı artar. O yüzden 20 derecedeki daha az olmalıdır. Yanlıştır. Denge sabitinin büyümesi için sıcaklığın arttırılması gerekir. Tepkime egzotermiktir. Egzotermik ters orantı demek. Denge sabitinin büyümesi için sıcaklık arttırılmalıdır. Doğru ifade olur. Pardon, düzeltiyorum. Denge sabitinin büyümesi için sıcaklığın azaltılması gerekir. Ters orantı olduğu için. O yüzden yanlış olur. E seçeneği yanlış oldu. 19. soru 11.2 litrelik bir kapta 0 derecede X gazının basınç kütle değişimi verilmiştir. Buna göre X gazı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Biz basıncın 0,2, kütlenin 8 gram olduğu noktayı alalım. PV nRT'de yerine yazalım. Basıncı 0,2, hacmini 11.2 verdi. Kütle yerine 8 gram aldım. MA'yı bilmiyorum. R yerine 22,4 bölü 273 yazdım. Sıcaklık 0 derece Kelvin'e çevirirsem 273. İşlem yaptığım zaman MA değerini 80 bulurum. Molekül ağırlığı 80 olan gaz SO3 gazıdır. Tepkimesi ile ilgili belirli bir sıcaklıkta yapılan deneylere ait sonuçlar aşağıdaki gibidir. Buna göre tepkimenin hız sabiti K değeri aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Bu tür sorularda sabitler üzerinden gitmek işlemi kolaylaştırır. İkinci ve üçüncü deneye bakarsak birer molar sabit. Hidrojeninki iki katına çıktı, buna karşılık hız da iki katına çıktı. 2'nin kaçıncı kuvveti 2 yapar diye düşünürsem birinci kuvveti yapar. Aynı şekilde birinci ve ikinci deneye bakarsam hidrojenin derişimi sabit.
NO'nun derişimi 2 katına çıkarsa hız 4 katına çıkar. 2'nin kaçıncı kuvveti 4 yapar diye düşünüyorum. O da karesi. O zaman tepkime hızını yazdığımız zaman K çarpı NO'nun karesi H2'nin birinci kuvveti. Herhangi bir deneyi yerine yazarsam üçüncü deneyi alıyorum. 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 3. K'yı bilmiyorum. NO yerine 1 aldım. 1'in karesi. Hidrojen yerine 0,4 aldım. Buradan işlem yaptığım zaman K değerini 4 çarpı 10 üzeri eksi 3 olarak bulurum. Zayıf HX asidinin suda iyonlaşma yüzdesi %20'dir. 2 kilogram suda 5 mol HX asidi çözülüp hazırlanan bu çözeltinin donmaya başlama sıcaklığı kaç santigrat derecedir diye soruyor. HX zayıf asit, iyonlarını ayrıştırdım. Başlangıçta 5 mol var. %20'si 1 mol yapar. Bir parçaya birer parça 1 mol H artı 1 mol X oluşur. 5'ten 1'i çıkarırsam 4 mol HX, 1 mol H artı 1 mol de X elimde kaldı. Benden donma noktasını istiyor. Sabit değer 1.86. Sıfırın altına indireceği için eksi. Benim elimdeki molekül ve iyonların sayısı 4 mol, 5 mol, 6 mol. Bunu ben molaliteye çevirmem gerekiyor ve 2 kilograma bölüyorum. Buradan işlem yaptığım zaman eksi 1.86 çarpı 3 yapar. O da eksi 5.58 santigrat derece olur. Bilgilerine göre C6H6'nın molar yanma ısısı kaç kilojül bölü moldür? Önce denklemi yazmamız lazım. Oksijenle yaktığımız zaman karbon sayısı kadar karbondioksit, hidrojen sayısının yarısı kadar su oluşur. Tepkimenin delta H'ini yazarsak 6 tane karbondioksit, 3 tane su, eksi C6H6. Oksijeni almıyorum, elementtir. Elementlerin oluşum ısısı sıfırdır. Enerji değerlerini yerine yazarsam 6 çarpı eksi 390, 3 çarpı eksi 270, eksi 50. İşlem yaptığım zaman çıkan sonuç eksi 3200 kilojül olur. Doğru cevap A seçeneğidir. Yukarıda pil sisteminin gerilimi 1.94 volttur. Demirin yükseltgenme gerilimi 0,44 volt. Elektron akımı ikinci kaptan birinci kaba olduğuna göre X'in türü ve indirgenme gerilimi aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir diye soruyor. Eğer elektronlar ikinci kaptan birinci kaba doğru akıyorsa o zaman biz ikinci kaba anot, birinci kaba katot adını vereceğiz. O zaman elektrotun türü katot oldu.
Anotta yükseltgenme olacak. O zaman demirin yükseltgenme eğilimi ile katotta ise indirgenme olacak. X'in indirgenme eğiliminin toplamı 1,94. Bana demirin yükseltgenme değerini 0,44 verdi. X'in indirgenme eğilimini bilmiyorum. 1,94'e eşitledim. Buradan X'in indirgenme eğilimini hesaplarsam 1,5 1,50 volt yapar. Zaten bana soruda X'in indirgenme eğilimini istediği için doğru seçenek B seçeneği olur. 24. Saf suda çözünen yalıtılmış kapta çözünürken suyun sıcaklığı azaltan gümüş klorür katısı 25 derecede katısıyla dengede sulu çözeltisi hazırlanıyor. Buna göre bu çözeltiyle ilgili hangileri doğrudur? Şurada bir cümle geçiyor. Yalıtılmış kapta çözünürken suyun sıcaklığını azaltan. Bu maddenin suda çözünürken sudan ısı aldığını gösterir. Yani tepkimenin endotermik olduğunu gösterir. Aynı sıcakta saf su ilave edilirse katı gümüş klorür miktarı azalır. Evet, dipte katı var. Su eklediğim zaman dipteki katı çözünecektir. Sıcaklık 5 dereceye düşürülürse, sıcaklığı azaltırsam gümüş klorürün çözünürlüğü azalacaktır. Çünkü endotermik tepkimelerde doğru orantı var. Değişmez değil, azalır olmalı. Aynı sıcakta bir miktar AgCl katısı ilave edilirse KÇ değeri artar. KÇÇ değerini değiştiren tek faktör sıcaklıktır. Sıcaklığın sabit olduğunu söylüyor. O yüzden KÇ değeri sabit olmalıdır. Bana doğru cevabı istiyor. A seçeneği doğru olur. 25. soru NH3 molekülü ile ilgili hangileri doğrudur diye soruyor. NH3'ün biz bağ şeklini çizersek NH3 5A grubudur. Üçgen piramit şekline sahiptir. Dikkat ederseniz 1, 2, 3 bunu da sayarsak sp3 hibritleşmesi yapar. Hidrojen de S orbitallerine sahiptir. sp3 ile S arasında sigma bağı oluşturacak şekilde bir örtüşme yapar. 3 tane bağlayıcı elektron çifti vardır. Bakalım 1, 2, 3 bağ var. Birincisi doğru olur. S ile sp3 arasında örtüşme yapar. Söyledik. Doğrudur. Azot atomunun bir tane bağ yapmayan derlik elektron çifti vardır. Burada yuvarlak içerisinde gösterdik. Doğrudur. Doğru seçenek E seçeneği olur. 26. soru 0,1 molar sodyum asetat sulu çözeltisi ile ilgili olarak hangisi doğrudur? Elimde sadece tuz var. Sadece tuz varsa tampon çözelti olmaz. Tampon çözelti olabilmesi için zayıf asit, bazik tuz, Ya da zayıf baz, asidik tuz. İşte bu ikisinden bir tanesi tampon çözelti oluşturur. Ama bu madde sadece tuz olduğu için hidroliz olur. İkinci seçenekte tuzun zayıf olan kısmı suya atılmış, yani hidroliz yapılmış. Bunun sonucunda ortama OH iyonu verilmiş. Benim elimdeki tuz bazik tuzdur. Bazik tuz olduğu için ortama OH iyonu verilir. Ortam bazik olur. pH'i 7'den büyük olur. İkinci seçenek doğru olur. Elimdeki madde tuzdur. Tuzların sulu çözeltisi elektriği iletir. İletmez demiş. Yanlış ifadedir. B seçeneği doğru oldu. Yukarıda verilen eriyikleri, erik sıvı anlamında kullanılıyor. Farklı kaplardaki elektrolit sonucunda katotlarda toplanan metal kütleleri eşittir. Buna göre devreden geçen yüklerin karşılaştırılması aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Bir defa katotlarda katot eksi yüklü olduğu için artı yüklü kısımlar toplanacaktır. Birincide kobalt artı 3 yüklü 3 elektron alıp kobalta indirgenir. İkincisi ise kalsiyum artı 2 yüklüdür. 2 tane elektron alıp kalsiyuma indirgenir. Üçüncü kapta ise kalay var. Kalay artı 2 yüklüdür. 2 elektron alıp kalaya dönüşür. Şimdi MA değerlerine bakalım. SN'nin MA'sı 120. Biz hepsinin 120 gramda eşitlendiğini düşünelim. O zaman biz kalayı 1 mol dersek kalsiyumun 120 olabilmesi için kalsiyumun 3 mol olması gerekir. Çünkü 3 kere 40 120 gram yapar. Kobalt da 60 gram. O zaman kobaltın da 2 mol olması gerekir. Bir parçası 2 mol ise 3 parçası 6 mol elektron yapar. Bir parçası 3 mol ise 2 parçası 6 mol elektron yaptı. Bir parçası 1 mol ise 2 parçası 2 mol elektron yapar. Dikkat ederseniz kobalt ile kalsiyumun geçen yük miktarı 6'şer mol birbirine eşit. Bu da Q1 ile Q2'nin birbirine eşit olduğunu gösterir. Ama kalayın ki 2 mol elektrondur. Bunlardan daha küçüktür. O da üçüncü değerin küçük olduğunu gösterir. Doğru cevap C seçeneğidir.